İyi geceler değerli renktaşlarım ve kardeşlerim. Genel bir değerlendirme yapacağım bu haftayla ilgili. Fazla canınızı sıkmayacağım, lafı da uzatmayacağım. Galatasaray Antalya deplasmanında şekilde görüldüğü gibi Leroy Sané'nin 4 yıldızlık oyunuyla bir gol bir asist yapan oyuncumuz rahat geçti. Bizim açımızdan sinir bozmayan bir maçtı. Futbol fazla güzelleşmedi. Saha çünkü zemin biraz sıkıntılıydı. Benim en büyük korkum o zeminlerde vereceğimiz sakatlıklar. Zaten sakatlık haberleri canımızı sıkıyor. Bu haftanın kare asına seçtiğim ilk oyuncu Leroy Sané. İkinci oyuncu da gördüğünüz gibi Cerny. Yani Beşiktaş'ın iki gol atan oyuncusu. Ona 3 yıldız verdim. Neden? Çünkü ikinci yarı tamamen oyundan düştü. Beşiktaş'ın 10 kişi kalmasının etkisi var mıydı? O bilinmez tabii. Sergen Yalçın maç sonrası usulen bir ağladı. Tabii ağlaması da normal ama sen 10 kişi kalmış takımdan da gol yiyorsun Galatasaray maçı. Bahane üretecek bir halin yok. 10 kişilik Beşiktaş Fenerbahçe'yi deplasmanda 4-2 yendi. Ben hatırlıyorum yani bir İngiliz oyuncusu vardı. Şimdi ismini net hatırlamıyorum ama bir saniye çıktı. 3 gol falan attı. Bir de asist yaptı. Fenerbahçe'yi pestil gibi yerlere serdi. Hem de o zaman Mourinho da yoktu galiba. Şeyin zamanıydı. Sanırım Jorge Jesus zamanıydı. 10 kişi kalmak mazeret değil Sergen Bey. Galatasaray'da size en azından berabere kaldı derbilerde. Puan kaybetti ama maç kaybetmedi Galatasaray. Beşiktaş hep bir bahanenin arkasına sığınıyor maalesef. Kadrosu Trabzon'dan daha iyi bir takım ama Trabzon'a verdiği Muçi maçın diğer yıldızıydı. Attığı gol dışında mücadelesi, koşu temposu, geriye gelip top kapması dikkat çekiciydi. Trabzon açısından da Zubkov tabii ki. 1,5 gol yazdım ona. Çünkü takım bir golü çok temizdi. İkinci golü. Güzel bir goldü. Takım arkadaşına çarpıp girdi. Trabzon maçın ilk 30 dakikası 2-0'dan sonra sendelerken VAR hakemi yani VAR manipülatörü imdadına yetişti ve kırmızı kartı çıkardı. Çıkartınca Beşiktaş zaten kırmızı kart kompleksi bir takım. Kırmızı kartı rakibi de görse bir tuhaf oluyor. Kendisi de görse bir tuhaf oluyor. Maç çok güzeldi ama yani kırmızı kart dışında. İlk yarı Beşiktaş, ikinci yarı Trabzon.
İlk yarı Rus ruleti karşılıklı git gel. İkinci yarı baskı çemberi. Beşiktaş beklendiği gibi o baskıdan çıkamadı ve 3-3'e berabere kaldı. Trabzon da iki topu direkten döndü bu arada. Az daha 3-1'den maçı 4-3 vereceklerdi. O tabii Beşiktaş'ta Sergen'in sonunu getirirdi. Sergen Zevahir'i kurtardı. Hakeme faturayı çıkardı. Geliyoruz Fenerbahçe'nin maçına. Bu tabii benim haz etmediğim, yorumlamayı da sevmediğim bir camia. Ama tabii burada yorumlanacak bir iki olay var. Bir tanesi Talisca'nın bu hafta formunu zirveye çıkarması. Hem deplasmandaki Brann maçında 3 gol attı. Hem bu maçta 2 gol attı. Biri penaltıdan tabii. 5 yıldızı o yüzden verdim. Yani en yüksek yıldızı ona verdim. Çünkü bu biliyorsunuz Acun Ilıcalı'nın adamıydı. <laughs> Acun bu Talisca sevdası yüzünden Mourinho ile kapıştı. Sonra Mourinho kaldı. Acun ayrıldı. Peşinden Mourinho da tazminatı cebine koyup yollandı. Son olarak da Ali Koç kongrede rakibini tebrik ederek kulüp başkanlığını devretti, bıraktı yani seçimi kaybettiği için. Ama Talisca kendini toparlamış görünüyor. Lige uyum sağlamış. Ufak takımları ezer geçer bu adam. Oyun zekası çok yüksek. Hem santrfor pozisyonunu dolduruyor hem orta alanda oyun kuruyor. Bu oyuncu hakkında biraz fazla konuşmak zorundayım. Çünkü bu aynı zamanda bir Brezilya'da rap yıldızı gibi bir şey. Yani böyle bir özelliği var. Müzisyen yönü de var adamın. Sanatçı kişiliği var. Attığı ikinci gol. Penaltıya bir şey demiyorum. Penaltı şimdi tartışılır mı tartışılmaz mı bilmiyorum. Bence penaltı. Bence. Çünkü temas var ve havadaki topa ön alıyor Duran. O savunma oyuncusu Konya'nın acemilik yapıyor. Ayağına çakıyor. Var da bunu göre göre vermezse ortalık yangın yerine döner yani. Vermek zorundaydı. Verdi. Penaltının tartışılacak bir yönü yok. Yani geleneksel kalpazan penaltılarına benzemiyor. Mesela Skriniar'ın falan aldı. O tarz bir penaltı değil. Kafamız karışmasın diye söylüyorum. Onun dışında Jhon Duran oyunda yoktu. En-Nesyri zaten Afrika Kupası'ndaydı. En-Nesyri'yi güya Fenerbahçe göndermek istiyormuş. Bilmiyoruz ne olacağını. Bu ligin genel panoraması. Fenerbahçe'nin oyun temposu çok yüksekti ilk yarıda. İkinci yarı idare etti. Aynı Galatasaray gibi rolantiyi aldı. Ona rağmen bir gol daha buldu. Ama gol yemedi. Galatasaray mesela Antalya'da duran toptan gol yedi. Çok enteresan. Bu sene negatif duran top bilançosu çıkarıyor takım. Bunları öz eleştiri olarak yapmak zorundayız. Tabii ezeli rakibimiz olduğu için de her ne kadar nefret etsek de kıyaslamak zorundayız. Fenerbahçe taraftarı çirkefliğini sürdürdü. Galatasaray'a küfür etti. Tabii başka bir konu daha var. Bu konu, bunu çağırdılar, tribüne üçlü çektirdiler. Çünkü federasyon borazanı, yani Artık Borazan diyorum. Başkan değil. Borazan ve Galatasaray düşmanı. Bu adamın arkasında duruyor. Bu adamın mesela mahkemeden tutanaklar geldi mi bilmiyorum. İsmail Yüksek şeyle bağlantılı bir sarı kart görüyor. Ben buna ne demişim? Vatan evladı mı yoksa kupon evladı mı? Ya da bahis kuklası mı? Yani o da var. Yani şimdi Mert Hakan'ın bahis kuklasıysa bu ciddi bir sorun. Başka bahis kuklaları var mı Fenerbahçe'nin içinde? Şimdi Mert Hakan'ın üstünü kapatmaya çalışıyorlar. Ben kapattırmam. Her sunumumda bunu tekrarlayacağım. Bu adama neden ceza veremiyorsun? Ey Borazan. He? Neden veremiyorsun? Gelelim Galatasaray'da kuzuların sessizliği olayına. Neden kuzuların sessizliği diyorum? Bizim başkana benim karşımda kuzu gibiler, kameranın karşısına geçince aslan gibi yok. Kameranın karşısında da kuzuların sessizliğini oynuyorlar. Sadece savuşturmaya çalışıyorlar. Sana söylenmesi gereken hiçbir kelimeyi kullanmıyorlar. Hiçbir cümleyi kurmuyorlar. Kuramıyorlar. Demek ki bir yerlerden, belki de Spor Bakanı'ndan, o bez gözlü bakandan, hani şöyle tuhaf bir bakan yani, bakıyor ama neye bakıyor belli değil. Böyle gözleri böyle şey renkli ama tuhaf bir göz rengi var. Osman Bak mı nedir? Bakıyor yani. Fenerbahçe'sine iyi bakıyor. Fenerbahçeliymiş o da. Tabii şimdi bir ihale açılıyor Ataşehir için. İhaleyi kazanan Rize Spor Kulübü Başkanı. Rize Spor'da Fenerbahçe'nin baş yaltakçısı. Biliyorsunuz yani nasıl maçlar oynadıklarını. Bugün Konya için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Kalecileri Bahadır elinden geleni yaptı. Konyaspor'un çapı o. Yani Antalyaspor bizim karşımızda nasıl döküldüyse Konyaspor'da Fenerbahçe karşısında döküldü. Onun için o maç için bir şey diyemiyorum. Ama ve lakin Dursun Başkan'a söyleyecek sözlerim var. Bu kuzuların sessizliği nereye kadar, ne kadar devam edecek? Bakın şöyle bir durum var. Bu hani bu geçti. Ya bunu burada kapatalım falan. Neyi kapatıyorsun kardeşim sen? Nasıl bir kuzusun sen ya? Kurbanlık koyun yaptılar seni. Kuzu, kuzu başkan. Geçiyorum buradan Muslera'ya. Muslera bence haftanın gurur tablosu. Estudiantes'i tam 15 yıl sonra şampiyon yapıyor. Evet yapıyor. Resmen yapıyor. Çünkü o Clausura Ligi dedikleri bir usul var. O Apertura diye açılıyor, Clausura diye kapanıyor. <laughs> Yani Apertura açılış demek, Clausura İspanyolca kapanış demek. Açılış ligi, kapanış ligi kapanıyor. Kapanışı Muslera muhteşem yapıyor.
Muhteşem Sera desek Muslera veya muhteşem Lera desek, Muhlera desek <laughs> ne desek bilmiyorum yani. Hibrit bir, yani ve Galatasaray Kulübü şık bir davranışla oyuncusunu tebrik eden bir mesaj yayınlıyor. Muslera Galatasaray'dan niye gitti biliyorsunuz. Soğuttuk onu Galatasaray'dan el birliğiyle biz taraftarlar olarak. Aynı şeyi şimdi Icardi'ye yapıyoruz. Yani bu oyuncu zedeleme olayı çok çirkin bir olay. Bir maçta benim de günahım var. Yani ben de sinirlendiğim zaman öfke nöbetine kapılıyorum. Ağzıma geleni söylüyorum. Yönetime de söylüyorum. Hocaya da söylüyorum. Oyuncuya da söylüyorum. Muslera'yı ben de eleştirmiştim ama aynı hataya iki kere düşmeyelim arkadaşlar. Icardi olayına geleceğim. Icardi hakkında söylenti üstüne söylenti çıkarıyorlar. Güya yani bunu yapan gazetelerde belli. Hürriyet, Milliyet, Fanatik. Yani bu üç basın eski böyle 20. yüzyıldan kalma Fenerbahçeli dinozorlar tarafından yönetiliyor. İktidar da bu sene Fenerbahçe'nin şampiyon olmasına yatırım yapıyor. Seçimi öyle kazanacağını düşünüyor ama bence seçim meçim kazanamaz bu şekilde. Çünkü böyle ittirerek yapamazlar. Bu akşamki maç için söylemiyorum. Bu akşamki oyunuyla Fenerbahçe kazanmayı kat be kat hak etmişti. Aynı Galatasaray'ın Antalya deplasmanında olduğu gibi. Ama kayırmacılık had safhaya ulaşmış durumda. Nereden çıkardım bunu diyeceksiniz. Diyeceğim şey şu arkadaşlar. Bakın biz 3 günde bir maç yapmak zorunda kalıyoruz. Yani Şampiyonlar Ligi atmosferinden çıkmışız. Lig, Şampiyonlar Ligi, Şampiyonlar Ligi puan ortalamamız 1.43'e düşmüş. Araya bir tane kupa maçı sıkıştırıyorlar. Kasımpaşa maçını. Tarihi belirsizdi bunun. Kasımpaşa maçını Perşembe gününe sıkıştırıyorlar. Ve biz pazar günü gene özür dilerim, Başakşehir maçını Perşembe gününe sıkıştırıyorlar. Kupa maçı. Başakşehir İstanbul takımı ama o da Galatasaray'ın sahasına gelecek. Kasımpaşa da Galatasaray'ın sahasına gelecek. Şimdi burada Galatasaray Kulübü yönetiminden ben bir şey bekliyorum. Zaten bu Başakşehir maçı öncesi bir maç öncesi sunumu yapacağım. Allah nasip ederse. Ölmez sağ kalırsam. Belki de öleceğim, bilmiyorum. Hayat çünkü sürprizlere gebe. Kalp krizi olabilir, otomobil çarpabilir, bana kızan bir Fenerli bana <laughs> vurabilir. Değil mi? Onlar olasılıklar denizinde yüzüyoruz. Dolayısıyla hayat bu konuda sunum yaparsam Galatasaray yönetimine U19 kadrosunu çıkarmasını önereceğim Başakşehir maçını. Yani Başakşehir maçını biz alsak, o kupayı alsak ne kazanacağız? O kupada sakatlık versek, bakın geçen sene Gabriel Sara sakatlandı. Gene bir Başakşehir maçıydı. Okan Buruk dayanamadı. Son 20 dakika attı onu oyuna. Maç 2-2'de tıkandı kaldı. Sonra işte son Konya maçında centilmenlik kuralıyla çıktı. Ondan sonra işte Lemina'nın sahne almasıyla kupayı ligi süpürdü, ezdi, geçti. Değil mi? Öyle oldu.
Ama bizim o kupaya o kadar ihtiyacımız yok. Bizim ana hedefimiz Şampiyonlar Ligi'nde bir üst tura çıkmak. Tali hedefimiz, ikinci hedefimiz bu ligi mutlaka şampiyon tamamlamak. Çünkü borçlu kulüpler açıklanmış. İşte bu sene 24 milyar lira Galatasaray borcu açıklanıyor finansal tablolar itibariyle. Fenerbahçe 18 milyar açıklanıyor. Fenerbahçe'nin borcu aslında 30 milyar. Ama bu örtülü sözleşmeler var ya, hani üstünü kapatıyorlar. İşte Kerem Aktürkoğlu orada görünmüyor mesela. Talisca'ya ödenen 18 milyon euronun 8'i görünüyor, 10'u görünmüyor. Ederson'a ödenen 16 milyon euronun 6'sı görünüyor, 10'u görünmüyor. Duran'a ödenen 22 milyon euronun 10'u görünüyor, 12'si görünmüyor. Galatasaray gibi şeffaf kulüp olmadıkları için ve federasyon tarafından sürekli kullandıkları için bu konularda hani limiti falan aşıyorlar ya, mali tablolarını da saptırıyorlar. Bu rezillik yani. Bu rezaletin son perdesi. Bu rezaleti durdurmamız mümkün değil. Bizim bu ligde bu kuzuyla, bakın şu kuzuyla bu <laughs> ne diyeceğim buna bilmiyorum. Kurt desem ben de kurtçuyum da yani kurtçuk ya bu kurtçuk. Şu kuzuyla şu kurtçuğu karşı karşıya bıraktığımız zaman kurtçuk kuzuya efeleniyor. Düşünebiliyor musunuz? Karşımda kuzu gibiydin diyor. Hala kuzu gibi. Bana göre de kuzu gibi. Yani sen bu Başakşehir maçını bu şekilde çıkarsan bence kaybet o maçı ya. U19'da çık. Tamam, ceza almamak için bir formül bul. 3-0 yap. Takımı sahadan çek veya işte ne yaparsan yap. Geçen sene Fenerbahçe yaptı. Seneye ne derler? Türkiye Kupası'na katılma. Yani çok mu lazım Türkiye Kupası? 20 tane var bizde. Diğer rakiplerimizi ezmişiz, geçmişiz zaten. Büyüklük bizde kalsın. Kaçarak değil. Kurala uyarak. Al sana U19 takımı. Koy Gökdeniz Gürpüz'ü, koy Arda Ünyay'ı savunmaya, sağ beke altyapıdan bir oyuncuyu koy, sol beke Kazımcan'ı koy. Efendime söyleyeyim orta alanda işte Eyüp Aydın'ı da gönderdiler. O da yok artık. Uydur uydur koy birilerini ya. Goy goy yapma ama. Goy goy yapıp ağlama. Yani Galatasaray büyüklüğünü tavrıyla göstermeli. Televizyon kameralarının karşısında böyle ağlayarak, tehdit ederek değil. Kimseyi tehdit etmeye gerek yok. Yapacağınız operasyon Hem federasyonun canını yakacaktır hem de o beleş yayıncı kuruluş var ya, A-Spor, Sabah grubunun uzantısı. Hani bize iftira atan Abdülkerim Bardakçı ve Barış Alper üzerinden onlara biraz ucu değecektir yani. Zarar çünkü. Zaten zarar basıyorlar. Ayakta kalmaları bile mucize. Ama işte hükümet desteğiyle falan böyle medya grubu kollanıyor, koruyor, kollanıyor. Onlar da Fenerbahçelerini kolluyorlar. Niye? Çünkü Fenerbahçeli taraftarlar bize oy vermez. Aman aman. Bakın arkadaşlar, trend değişiyor. Türkiye yurt dışında sıkışıyor. Ruslar dün pazar günü bir gemiyi Odessa'nın güneyinde, iki gemiyi Odessa'nın kuzeyinde vurmuşlar. Üç gemide Türk bandıralı olmayan ancak Türk işletmeleri, Türk şirketleri tarafından işletilen kuru yük gemileri. Bilmem anlatabiliyor muyum? Tanker falan yok yani. Veya işte sıvı yağ taşıyor, ayçiçek yağı falan. Bu Rusların bir tezgahı. Putin'le Trump anlaştılar. Onlar bir farklı konsept çeviriyor. Dün de Suriye'de iki Amerikan askeri öldürüldü. Öldürenler işte HTŞ'nin adamı dediler. HTŞ'nin adamı da gitmiş tercüman. Güya öyle dediler, bilmiyorum. Mazlum Abdi de biz işte koruyacağız, moruyacağız şey diyor. Bu ne demek? Bu ne demek? Amerika daha çok Suriye'ye yatırım yapacak. İsrail'in istediği olacak demek. Şimdi bu Kobani, Çobani yoğurdu falan var ya, bu kaseyi alıp kafalarına geçirecek bu millet. Ben size söyleyeyim yani. Bu işin gidişatı bu. Ondan sonra insanları provoke ediyorlar. Şu ne ediyorlar? Ben kardeşim, haber ortada işte. Herifler kendilerine meşruiyet alanı açıyor. Sen böyle bir süreci yönetirken Fenerbahçe'nin üstüne bir, yani o paranın da nereden geldiğini bilmiyoruz yani. Adam Türkiye'de Chobani yoğurdu falan da satmıyor. Amerika'da satıyor. Avrupa'da da satmıyor. Niye Chobani? Belli ki bir konsept bu. Bir tasarım. Şimdi Fenerbahçeliler diyecekler ki biz vatan haini değiliz. Şudur. Ben size vatan haini demiyorum ki. Siz Türkiye'lisiniz. Biz Türk'üz. Anlatabiliyor muyum? Adam söyledi zaten lafını. Zaten Abdullah Öcalan'ın da açıklamaları var. Onlara hiç girmeyeceğim. Yani duyduğunuz zaman, eğer duydunuzsa zaten biliyorsunuz, moralinizin bozulacağı, arkalarını bir yerlere dayayan, bakın Türkiye'ye Rusya, İsrail, Amerika ve Yunanistan üzerinden tuzak kuruyorlar. Rusya Ukrayna savaşını kazandığı an Türkiye'ye rest çekecek. Herkes NATO Rusya savaşı falan bekliyor. Hiç öyle bir şey ummayın. Trump o tezgahı kurdu. Hristiyan Birliği, Müslümanların da en güçlü ülkesi şu anda Türkiye. İster beğenelim ister beğenmeyelim. Savunma sanayi hamlelerimiz, havadan havaya füzelerimiz rahatsız ediyor batılı toplumu. Ama bunu çaktırmamaya çalışıyorlar. Mezarlıktan geçerken ıslık çalıyorlar. Ben bunu yemem.
Kuzuların sessizliği pozisyonundalar. Yani biz dış politikada da kuzuların sessizliğini oynuyoruz. Trump ne dese he diyoruz. Efendim F-35 alacağız, S-400'ü gönder. Yok öyle bir şey. Yapamazsın. Ruslar buna müsaade etmez. Artı Ruslar bizim burnumuzun dibinde. Yarın öbür gün Ayastefanos anıtına tuğla taşımak istemem. Yani Novo Ayastefanos anıtına. Rusça yeni Ayastefanos demek. Biliyorsunuz tarihte ne olduğunu. Burada çok Rus severler var. Rusların Türkiye'ye nasıl kötülük yaptığını ben anlattım. Burada biraz dış politikaya girdim. Kusura bakmayın. Çünkü olay sadece futbol değil. Başka klikler var. Hayatımızın rengi değişecek. Avrupa'da savaş bekleniyor bilmem ne. Hiçbir onlardan korkmayın. Savaş orada olmaz. Bizim için endişe edin. Yani Rusya, Amerika Suriye'de nasıl bizi sıkıştırıyordu? Aynı düzeni kurmak istiyor Trump. Çünkü Suriye'de fazla Amerikan askeri tutmak istemiyor. Burada da işte Bahçeli Mahçeli marifetiyle işte APO'ya söz hakkı veriliyor. APO da demiş ben ayrışmak istiyorum. Bak dışarı çıkmak istiyorum diyebilir. Bu da bir talep. Ama sen APO'yla bu pazarlıkları yaparken diğer siyasileri de içeride tutamazsın. Bu bir algı kırılmasına yol açar seçmende. Bu Fenerbahçe'nin şampiyonluğu da kurtarmaz sizi. Bak söyleyeyim. Bu çok tehlikeli bir yol. İnsanların sabrıyla, siniriyle oynamayın. Galatasaray Kulübü'ne de söylüyorum bunu. Böyle kuzuların sessizliğine oynamanızın sebebini ben kestirebiliyorum. Yani aman ya şimdi bir yerlere gider bu laf falan yapmayın. Biz bu vatanın evladıyız. Benim ismim Ertuğrul, oğlumun ismi Alperen. Tamam mı? Ben milliyetçi bir insanım. İster beğenin, ister beğenmeyin. Ben özü sözü bir insanım. Her şeyi söylerim ama bu anlayışa şiddetle karşı çıkıyorum. Kabullenemiyorum, hazmedemiyorum. Böyle gıllı gışlı işlere girmeyin. Yani bir şeyleri ayarlayalım, düzeltelim. Olmaz. Ayar kaçar. Böyle terazi gibi düşünün. Hani milyem vardır. Böyle bu tarafa sen buraya bir taş koyarsan o terazi dengesini kaybeder. Toplumsal huzur bozulur. Toplumsal huzurun dengesi bozulur. Bilmem anlatabildim mi? Bakın hiç küfür, kafir, hakaret etmiyorum. Ama bu kuzuların sessizliği beni rahatsız ediyor. Bunu da arada söylemiş olayım. Söylemek zorundayım çünkü. Benim belli bir izleyici kitlem oluştu. Az seyrediliyorum. Ama öz seyrediliyorum. Beni seyredenler benim ne anlatmak istediğimi anlıyorlar. Anladıklarını da ifade ediyorlar. Yorumlarında, beğenilerinde. Az olsun, öz olsun. Adam olsun bana yeter. Anlatabiliyor muyum? Öyle bot basayım, bilmem ne yapayım, ben bu işten para kazanayım. Öyle bir derdim yok benim. Ayda 200 lira, 300 lira gelirle mi ben ayakta kalacağım? Yok öyle bir dünya. Anlatabiliyor muyum? Benim derdim gelir değil. Benim sesim duyulsun, yayılsın. Toplumda benim gibi düşünenler fazla. Çoğunluk. Biz çoğunluğuz arkadaşlar. Galatasaraylı olmuşuz olmamışız ayrı bir konu.
Evet, derdimi anlatabildim. Araya mecburen politika bu kadar futbolun içine girince ben de hem politikaya hem jeopolitiğe daldım. Benim ana branşım, ben siyaset bilimciyim. Akademik kariyerim siyasal bilimler, kamu yönetimi mezunuyum. Finansal alanda da mesleğim vardı. Yani finansal analistim, mali analist idim. Onun için kulüp bilançolarını falan çok iyi okurum, değerlendiririm. Ama burada fanatik tarafımı konuşturuyorum. Adam tarafımı değil. Anlatabiliyor muyum? Burada zıvanadan çıkıyorum. Bazen köpürüyorum. Sağa sola köpükler saçıyorum. Bu ben değilim. Ben fanatik bir insanım. Söylüyorum. Dayanamıyorum. Bunu artık tahammül edemiyorum. Tansiyonum çıkıyor. Şekerim fırlıyor. Bu nedir ya? Hakikaten kuzuların sessizliği ya. Biz de kuzu yaptılar. Yazık yani. Şu Başakşehir maçının Galatasaray için ertelenmemesi, Başakşehir'in maçının pazardan pazartesine alınması çifte standardın babası. Sen bunu nasıl hazmedeceksin ya? Nasıl anlatacaksın bana? Dursun Başkan. O takımı ya sahaya çıkarmayın ya da U19'u çıkarın. Galatasaray taraftarı gereken muameleyi yapar. Gerekirse U19 Başakşehir'i pataklar. Yani 3 kırmızı kart, 5 kırmızı kart. Anlatabiliyor muyum? Yapacağınız eylem sağlam olmalı. Anlatabiliyor muyum? İyi anlasınlar. Bu eylem öyle şey değil. Hani Beşiktaş bir sene 5 kırmızı kartla maçı hükmen kaybetmişti ya. Maç öyle de kaybedilir. Kaçarak değil. Çarpışarak, vuruşarak. Bir kırmızı, iki kırmızı, üç kırmızı. Hadi güle güle. Taraftar da alkışlar. Başında taşır gençleri. Ha bu provokasyon mudur? Evet ama bizi provoke ediyorlar. Ne yapalım? Ne yapalım yani? Kuzu gibi sessiz bekleyelim mi boynumuza inecek satırın şeyini, insafını? Veya o kasabı. Başkan, bunların organizasyonunu siz yapacaksınız. Kırmızı kartla mı çıkarsınız sahadan? 5 kırmızı kartla. Nasıl kırmızı kart olur? Hakeme alkışlarlar. Çok güzel bir organizasyon. Fenerbahçe gibi rezil olacağına, sahadan kaçarken gol yiyip rezil olacağına maç 2-0, 3-0 olmuş, hiç fark etmez. Faul yapar, sarı gördü mü alkışlar, hadi güle güle. Faul yapar. Öyle gaddarlık da yapmayalım yani, onu demek istiyorum. Bunları organize etmek basit işler. Kulüpte bir üst akıl yok. Kuzu var. Kuzu aklı, kuzu. Bilmem anlatabildim mi? Olay bu. Yani benim aklım o kulüpte olsa ben çok farklı noktalara götürürdüm Galatasaray'ı. Ama ben basında da etkisizim. Kulüpte de yetkisizim. Bu Fikirleri zihnime gömüyorum. Bir de sizle bak paylaşıyorum yani. Yanlış düşünüyorsan bana deyin ki ya yanlışsın. Bu centilmenlik olmaz. Ya bize centilmenlik mi yapılıyor? Beni perşembe pazara sıkıştırıyor. Fenerbahçe'yi önümüzdeki hafta salı günü Beşiktaş'ta oynatıyor. Lig bittikten sonra. Ondan sonra Başakşehir'in erteleme talebini kabul ediyor. Bizi niye sıkıştırıyorsun abi? Biz ne yaptık ya? Kötülük mü yapıyoruz? Yani Galatasaray'ı yok etmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Ha bir şeyde bir dedikodu daha çıkarmışlar. Singo gitmek istiyormuş. Galatasaray'da kulüp arıyormuş. Güya Liverpool beğenmemiş Singo'yu bilmem ne zararına satacakmış. Bakın basınla uğraş. İktidarın yandaşlarıyla uğraş. Bakanın nasıl etkilediğini bilmiyorum. Uğraş. Efendim bu Hacı Borazan'la uğraş. Yani Borazan bu ya. Galatasaray'a karşı kükrüyor. Ama diğer kulüpler hiçbirine ses çıkarmıyor. Fenerbahçe'sini kolluyor. Bir de Fenerbahçe derneğine üyeymiş bu adam ya. Yani tam bir hipokrit yani. İki yüzlü. Ama görsen adam kabadayı falan. Bunun ben çözümü söyledim bak. Dursun Başkan'da, Okan Buruk'ta İnşallah duyar beni. Yani takımı sahaya çıkarın. U19. İkinci sarı karttan kırmızı kart pozisyonunu ayarlayın. Maçı 3-0'a getirmeden kırmızı kart operasyonuyla 3-0'ı sahayı terk ederek yani hakem marifetiyle birinci sarı, ikinci sarı. İlk sarıyı gördüğü zaman sert, hafif sert bir faul. Hakemler zaten Galatasaray'a kart göstermeye meraklı. Alkış, hakeme gidip dokunma olabilir. Alkış olmadı mı dokunma. Tabii bu gençlerin ahlakını bozucu bir şey. Bunları konuşmaktan utanıyorum ama benim sivri zekalı biri olduğum için öyle sağdan kaçmak yerine çarpışa çarpışa, direne direne hükmen mağlubiyeti kabullenelim. Ondan sonra ya Galatasaray sahadan çekildi işte kupaya bir daha giremez muhabbetini yapamasınlar. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Beni anlayanlar beğensin. Anlamayanlar anlamadıkları yerleri bana sorsun. Ben onlara cevap veriyorum. Elimden geldiğince, dilimden döndüğünce konuyu anlatıyorum, açıklıyorum. Evet. İlgi, beğeni, yorum, eleştiri ve paylaşımlarınızı ve dahi hype'larınızı bekliyorum. Çünkü ben bu anlattığım konu çok önemli. Yani haftanın panoraması falan barışçı, sevgi dolu, kelebek mesajlardı. Burası işin gerçeği. Bizi yok etmeye çalışan bir fenerasyon borazanı var. Bu borazan bizle uğraşıyor. Açıkça tavır alıyor. Bir de sureti haktan görünüyor. Hipokrit aynı zamanda. Yani iki yüzlü.
O yüzden Dursun Başkan'ın bu işi Okan Buruk'la oturup kafa kafaya verip benim dediğim şekliyle organize etmesi lazım. Biz Fenerbahçe'nin taklitçisi olamayız. Yani onlar bizim Süper Kupa finaline çekilecekler falan. Cincon Erol çıktı konuştu ya. Biz öyle yapmayacağız. Biz delikanlı gibi çarpışa çarpışa Süper Lig'de oynayacak hiçbir oyuncuyu oynatmadan U19 takımıyla bir faul, sert faul, hakem sarıyı çıkardı mı alkış, hadi eyvallah. İkinci faul, alkış, hadi eyvallah. Hakem sıkıysa göstermesin yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Bir de oradan bir fırtına başlatırız toplumda. Belki biraz akıllanır bize bu kötülükleri yapanlar. Evet. Her ne kadar sürçülisan ettiysem affola diyor. Huzurlarınızdan ayrılıyorum.